Ben Türk Bilge Kağan. Tanrı irade ettiği için hakanlık tahtına oturdum. Ey milletim! Bil ki ben zengin ve parlak bir millete hakan olmadım. Zayıf ve zavallı bir milletin başına geçip tahta oturdum. Kardeşim Kültegin ve iki yeğenimle ant içtik. Babamın, amcamın hayatlarını verdikleri millet uğruna biz de bütün gücümüzle çalıştık. Başına geçtiğim Türk milletinin birliği ve yüceliği için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Ölesiye, bitesiye çalıştım. Tanrı yardım etti. Bahtım yar oldu. Yoksul milletimi zengin ettim. Türk milletini bütün milletlerden üstün kıldım.
Başlar taң menzilge.